Arkadaşlar burası çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Keşke yüzebilsek ama şimdi kış geldi.
Evet.
Ama yine de oynayabiliriz. Konularda mesela. Hadi hep birlikte aşağı inelim. 3, 2, 1. İlk inen kazanır. Ben kazandım. Şimdi ilk yukarı çıkan kazanır. Kazanır. Aa. Ne yapalım? Bizi yakalamacı oynayalım. Sen bizi yakalamaya çalışıyorsun. Gel. Aa.
Yakaladım.
Aa, şimdi ben ebeyim. Hiç seni yakalayacağım. Neyse. Tamam.
Hello.
Seni yakalayacağım. Neyse yakaladım seni. Oh, şimdi seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Beni yakalayamadın ki. Neyse ben buradan aşağı iniyorum. Ben de ineceğim. Hey, illa beni takip etmene gerek yok. Sen ne yapıyorsun orada? Yukarı çık. Biz de yukarı çıkıyoruz. Hadi başka ne oynayalım? Körebe.
Olur.
Hadi ben ebe olacağım. Buradasın ebe. Neredeyim? Hey yakala. Nerede? Aa, yakaladım. Tamam ben ebeyim. Neredesin? Nereye gidiyorsun ya? Neredesin? Göremiyorum ki. Seni yakalayacağım. Ebe, evet.
Hayır dokunmadın.
Yakalayamıyorum ki ebe. Başka ne oynayalım?
Ah ya.
Yakalamaca.
Zaten oynadık.
Doğru evet zaten oynadık da. Canım yakalamaca istedi. Beni yakalama. Hayır. Ah! <laughs> Aa, ebeledim beni. Ben de seni ebeledim. Başka ne oynayalım? Saklambaca ne dersin?
Olur.
Ben sayayım.
Bir olmayı
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Canım.
O ne Çınar?